Arkadaşlar merhaba. Yeni bir küçük korku dükkanında yine beraberiz. Bugünkü konumuz şu rastgele chat odalarıyla alakalı. Rastgele chat odalarını biliyorsunuz. Böyle sayfadan sayfaya dolaşıyorsunuz, insanlar çıkıyor karşınıza, merhaba diyorsunuz. Bazen olmadık görüntülerle karşılaşıyorsunuz, suratınız kızarıyor falan filan, bir sürü şeylerin olduğu deli bir ortam. Fakat son zamanlarda, hatta birkaç senedir oldukça da popüler. Burada anlatacağımız hikaye Amerika'da geçiyor. Nedense Amerikalıların başına bir sürü acayip şeyler geliyor biliyorsunuz. Genç bir çocuk, 20 yaşlarında bir çocuk, chat odalarından bir tanesine giriyor. Orada burada dolaşıyor, birkaç tane ayıp sahneyle karşılaşıyor falan filan derken 1-2 saat geçirdikten sonra chat odasının karşısında uyuyakalıyor. Ekranı açık bir şekilde. Uyandığı zaman yaklaşık 2-2,5 saat kadar uyumuş olduğunu fark ediyor. Fakat ekranda chat odası hala açık. Ve ekranda kızıl saçlı, kızıl uzun saçlı, bembeyaz tenli, gözleri simsiyah ama bütün gözleri simsiyah, gözünün akı olmayan bir görüntüyle karşılaşıyor. Bu kız çok kötü bir gülümsemeyle onu seyrediyor. Merhaba, ben Molly diyor. Görüntüden o kadar, o kadar ürküyor ki çocuk direkt olarak bilgisayarını hemen kapatıyor ve hemen bir tarafa bırakıyor laptopunu. Daha sonra açtığında o siteden çıkıyor ve bir daha o siteye girmiyor. Bunu arkadaşlarına anlatıyor. Böyle böyle bir şey oldu, benim başıma geldi falan diye. Bir gün arkadaşlarıyla işte yine bir online oyun oynuyorlar. Online oyun oynarken TeamSpeak falan kullanılıyor biliyorsunuz. Bu programlardan bir tanesini kullanırken online oyunda birdenbire bir karakter beliriyor. Molly adında. Ve neden kaçtın diyor çocuğa. Çocuk direkt olarak oyunu bırakıyor. Oyundan çıkıyor. Hemen arkadaşlarına telefon ediyor. Diyor ki böyle böyle bir şey oluyor. Bakın bu tekrar oldu. Ben bunu ne yapacağımı bilemiyorum arkadaşlar. Oyundan çıkıyorum ben diyor. Ve çıkıyor oyundan. Aradan biraz daha zaman geçiyor. Yaklaşık belki bir ay ya da belki 2 ay kadar. Artık her şeyi unutmaya başlamışken bir habere yorum yazmaya çalışırken yorumunun altında bir Twitter simgesi görüyor. Twitter'da da Molly'e ait. Molly'nin resmi tıpkı o gün, ilk gün kamerada gördüğü resim gibi gayet korkunç. Beni unutma yazıyor orada. Çocuk çıldıracak ama bir türlü bundan kurtulamıyor. Nereye, yani en ufak yaptığı, bilgisayarda yaptığı en ufak bir harekette bile birkaç dakika sonra karşısına Molly çıkıyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu arkadaş internet hesaplarını kapatıyor. Sosyal medyadan çıkıyor. Twitter'ını kapatıyor, Facebook'unu kapatıyor, online oyunlardan çıkıyor ve taşınıyor.
Taşındıktan sonra şöyle bir olay oluyor. Yeni evinde oturmuş, yeni laptopunu almış, yeni hesaplar açmaya çalışırken mutfaktan bir gürültü geliyor. Mutfağa gidiyor. Süt şişesinin devrilmiş olduğunu ve yere süt akmış olduğunu görüyor. Kedisi var bir tane. Kedisini suçluyor falan. Dönüyor tekrar, yeri temizliyor. Dönüyor tekrar, oturuyor bilgisayarın başına. Yeni hesap açmaya çalışırken bir e-mail geliyor. E-maillerini değiştirmemişti. E-mail Molly'den geliyor. Ve Molly şöyle diyor. Kedin çok güzelmiş, çok sevdim. Hoşça kalın arkadaşlar.